Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top sektirirken şut vurma challenge'ın part 2'sini çekiyoruz. Çok yorumlar yazmışsınız abi part 2, part 2, part 2, part 2 diye. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Hadi bakalım. İlk sektirerek vuracağız. Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz? 1, 2. Quaresma gol. Quaresma. Arkadaşlar bu videoyu bu arada bugün saat 12'de 11'de yayınlanacak. Ay pardon 10'da kanala yüklenmiş olur. Yok 10'da değil. Yok yok. Bir. Dur. Böyle bir 11, 10.30'da 12'de yayınlanmış olur diyor. 1, 2. Easy, easy, easy. 3. Oha, dur şimdi şut vuracağım. Çok iyi bir gol. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayanları görüyorum. Abone olmayanları görüyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. 1, 2, 3. Şimdi vurdum. Direkt. Arkadaşlar direkt mi? Arkadaşlar saat şu an 9.30. Yani bu kadar çekiyorum. Bu kadar da çekmem yani. 9.30'da videoyu çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi şuradan vurayım ki görün. Şöyle yine Quaresma gibi vuracağım. Çok kaçırdım. Şöyle Quaresma gibi ters ayakta. Bu kadar ya. Quaresma gibi ikinci gol. Ricardo Quaresma maalesef Beşiktaş'tan katıldı şekilde. 1, 2. İyi sektiriyorum ha. Şimdi. Direkt, direkt, direkt de. Direkt de, direkt, direkt de. Şimdi yine sektiriyoruz. 1, 2, 3. Oo, daha şutum atmadan yine önceki videoda da yapmıştık şutum atmadan. Ya bu ne ya, bu ne? Çok iyi ya.
İyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam. 1, 2, 3. Dur dur. 4'ü yapıyordum, yapamadım. 1, 2. Sonra şöyle bir gol atmaya çalışıyorum. Bakın. Oha! Oğlum bugün ne oluyor? Ne oluyor bugün, ne oluyor? Oğlum Quaresma gibi ikinci gol attı. Ne oluyor? Bir. Dur dur, yapamadım. Bugün iyi de sektiriyoruz biraz. Sektire sektire. 1, 2. Şöyle. Quaresma. Direkt. Arkadaşlar şu an 2 direğimiz var. 5 tane golümüz var. Resmen bu ne ya? Ömer Akbaş. 1, 2. Direkt. Maalesef değil. Arkadaşlar bu video biraz yine önceki video gibi kısa olacak. Bu video 7 dakikalık olacak ama 3 dakikamız var. 1, 2, 3, 4. Vuruş. Direkt. Hep de şuna çarpıyor ya. Hep de direğin ucuna çarpıyor Allah. Olmadı. Tamam. 1, 2, 3. Gözü kapalı vurdum. Olmadı. Yanlış yere gitti. Cortladık. 1, 2. Sonunda be, sonunda bir gol daha. Akım ben. Ak, ak. Akım ben. Beyazım ben. 1, 2, 3. Şuradan vuracağız. Of! Aga be. Şunlar olması çok güzel geliyordu ama ya. 1, 2. Evet. Devam. Son 2 dakikamız. 1, 2. Allah! Yapamadım ben arkadaşlar. 1, 2, 3. Abi bu ne? Ne direkt?
Yine direkt arkadaşlar ya. Abone olun da direkleri vurmayalım. Sadece tek şeyimiz abone. Like atmasanız da olur. Tamam. Şimdi bir. Tam dur yapamadım. Çok bastırdım be. 1, 2, 3. Biraz aşırtma traktörden. Gol. Gol. Bu kadar. Bu kadar. Ya top gelsene ya Rabbim. Ya benim sinirim bozma top. Stop. Ha şöyle ya. Şöyle geleceksin. Şöyle geleceksin. Böyle geleceksin diyecektim. 1, 2, 3. Quaresma gibi atacağım şimdi. Yok. Oha! Arkadaşlar 7 dakika olmuş. Son şutumuzu çekeceğiz artık. Video her an ben kapatmadan kapanabilir. Çünkü otomatik kapanıyor bazen ben deyince. 1, 2. Vuruşu gol. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, aşağıdan bildirimleri açmayı ve videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.